Spell double N. My eyes see your face, searching for a straight to.
Evet Rümeysa, merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, biraz heyecanlıyım tabii yani sınav var, korkuyorum.
Yarın değil mi sınavın?
Evet.
Bugün de burada sınav var.
Son dersim.
Evet, son dersimiz.
Evet, bayağı kalabalık.
Şimdi zaten çoğu şeyi öğrendin.
Evet.
Bugün yine seninle sınav gibi yapacağız. Bugün sınav ortamı da var zaten.
Okey. Evet.
Tamam mı? Sakin olacaksın. Şimdi yine biz önce kaputumuzla başlayalım. Kaputumuzu aç bakalım. Aç bakalım.
Şurada.
Evet, orada mandalımız.
Evet.
Şimdi Rümeysa, sen mi anlatırsın ben mi sorayım?
Akü, sigorta kutusu.
Ben anlatayım dedim. <laughs> Değil mi?
Ha, tamam.
Anlat anlat, tamam.
Akü, sigorta kutusu, hava filtresi, <clears throat> hidrolik yağ, motor, yağ kapağı yağ çubuğu,
Evet. Güzel. Evet. Evet. Tamam.
motor suyu muydu bu?
Evet.
Burada da cam suyu var. Cam.
Güzel.
Burası da radyatör. Evet.
Radyatör var. Hidrolik yağ hangisiydi? Onu bir daha gösterelim.
Şu.
Aynen. O çok karıştırılıyor. Fren hidrolik yağı burada.
Hidrolik. Evet.
Motor yağ kapağı ve yağ çubuğu da burada.
Motor yağ kapağı. Evet.
Tamam. Şimdi bagajımızı açalım. Onu direkt çekiyorsun. O süspansiyon. Yo yo. Kapağı çek direkt. Evet. Tamam. Şimdi bagajı aç.
Tırnaklarımı çıkarttırdım.
İyi.
Bagajı açabileyim.
Güzel. <laughs>
<laughs> Evet. Şimdi bijon anahtarı, kirko, yangın tüpü, yangın söndürücü, ilk yardım çantası, reflektör, üçgen reflektör.
Evet. Güzel. Aynen. Reflektör ne işe yarıyordu?
Kazalarda ya da herhangi bir arızada onu kullanıyoruz. Araçlara bildiri, haber vermek için.
Evet.
Şehir içi 30 metre, şehirler arası da 150 metre.
Harika. Tamam. Şimdi bir de bunu yaptık. Her şeyi sordu. Direksiyona geç dedi. Önce ne yapacaksın? Lastiklerimizi kontrol edeceksin.
Lastikleri tek tek ayağımla kontrol ediyorum.
Ayağınla kontrol ediyorsun. Güzel. Dördünü de geziyorsun. Tamam.
Gördüğünüz geziyoruz.
Tamam. Daha sonra da direksiyona geçelim. Evet Rümeysa. Şimdi araç içimize geçtik. Şimdi araca bindiğinde ilk önce ne yapıyorsun?
Koltuk direksiyon ayarı yapıyorum.
Koltuğu kendine göre ayarlıyorsun.
Evet.
Bunu neye göre ayarlayacağız? Debriyaj pedalına rahat basabilecek şekilde.
Evet.
Debriyaja bas bakalım, iyi mi?
Evet. Şuydu devreye.
Evet, güzel. Ondan sonra sırtlığın eğer yatıksa onu kaldırıyorsun.
Şu direksiyonu.
Evet, onu da oradan ayarlayabilirsiniz.
Neredeydi bu şurada?
Aynen. Yukarı çek onu. Aşağı yukarı nasıl istiyorsan. Bastır tekrar. Evet.
Evet. Sonracığıma emniyet kemerini takıyorum.
Sonra en önemli. Harika.
Arabayı boşa alıyorum.
Evet. Onu en son yapıyorsun.
En son.
Çalıştıralım.
Okey.
Tamam. El frenimizi indirdik.
Bire taktık.
Güzel. Şimdi buradan düz devam edelim. Şimdi ilk önce Rümeysa rampa kalkışıyla başlayacağız.
Tamam.
Burada biraz yavaşla. O sınav gününde burası böyle yoğun olacak. O yüzden birle yavaş yavaş gidiyorsun.
Sağ sinyalimizi veriyorum.
Evet, bunları geç istersen. Biz direkt yola çıkalım.
Yolu kontrol edelim bakalım.
Araba yoksa geçebilirsin.
Yok, tamam.
Harika, devam et. Şimdi bunları da geç. En öne doğru git. Sağa gel. Biraz daha ileride duralım da arkadakilere yer kalsın. Evet, burada bekleyelim şimdi. Şimdi görüyorsun, bütün araçlar birden çıktığı için burası yoğun oluyor.
Evet.
Burada yolu kontrol ederek acele etmiyorsun, tamam mı?
Okay.
Şimdi eğer müsaitse çıkışını yap, sonra sola geçelim. Titremede tutuyorsun, harika. Yavaş yavaş geç bakalım. Çevir, güzel. Devam et.
Aynı şekilde sola.
Tabii tabii, sola geç. Şimdi burada da yine böyle dur kalklar olabilir. Biraz önce yaptığın aynısını titreme yaptırıyorsun. Çok yaklaşma, kaçırabilir o. Debriyaja hemen tam bas.
Evet.
Evet.
Yoksa istop ederdi.
Tabii tabii, debriyaja basmazsanız stop eder. Şimdi görüyorsun, bu önümüzdeki sınav aracı.
Evet.
Bakalım kalkış yapabilecek mi? Yaptı. Sen de aynı şekilde acele etme. Güzel. Tutuyorsun. Harika. Devam. Tekrar doğru. Bak orada biri kaldı.
Şurada mı?
Frene bas. Evet, orada stop ettirdiği için araçtan indirdiler.
Bir kere istop ettirme hakkı yok mu?
Bir kere stop hakkınız var. Bir daha ettirirseniz kalıyorsunuz. O iki kere stop etti. O yüzden kaldı tabii.
Aa,
İşte burada en çok buna dikkat edin. Yani böyle dur kalklarda hep titremeyle kalk.
evet, bir de sınav günü kalabalık oluyor bayağı bir.
Evet. Şimdi yine acele etmeden titremeye getir. Orada tut. Tamam. Freni bırak. Güzel. Şimdi buradan karşıya geçeceğiz.
Yarın senin sınavın kaçta?
2.45'te.
2.45. Yine hemen hemen yarın pazar ama yine böyle biraz trafik olabilir.
Haydi daha çıkıyorsan şey.
Devam et. Acele etmeyelim, acele etme, yavaş yavaş. Bunlara çok yaklaşma. Bunlar sınav aracı, gitsinler.
Hı hı.
Bizim yüzümüzden kalmasın. Evet, şimdi devam et.
Şöyle araç gelsin.
Yollara, şu karşı yola çok dikkat et. Oradan hızlı geliyorlar. Evet, şimdi devam edelim. Şimdi biz ilerideki kavşaktan sola aşağı dönerek ani frene gideceğiz, tamam mı? Evet Rümeysa, şimdi sağa geçelim ani fren parkuruna. Bu ışıklardan sonra yapacağız. Tamam mı? Sağa yaklaşmaya başla.
İyi.
Evet. Araba varsa hızını düşür, hatta durabiliriz de. Şimdi sen hızlan 30'a kadar.
Şuradan.
Ben sana dur dediğim zaman çok yaklaşma, kaldırma. Bas gaza biraz. Hızlan, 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 hızlan. Korkma. Bas, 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 bas. Şimdi. Güzel. Tamam.
Korktun mu kız? Korkma.
Evet, güzel. Şimdi devam et. Şimdi ani frenden sonra L parka gidiyoruz.
Tamam.
Şimdi Rümeysa, bu döner kavşaktan sola dönerek ani frene geçeceğiz. Ani fren dedim, pardon, L parka.
Left.
Devam et. Sinyalleri unutmuyoruz. Devam, devam, devam. Gir sen, gir, gir, gir. O yol verdi. Evet. Çok da hızlanma, yavaş yavaş. Normal hızla. Yolları kontrol et. Ayağın debriyaj frende olsun. Yolları kontrol et. Sola doğru devam et. Evet Rümeysa. Sınava başladık.
Evet.
Şimdi ilk önce rampa kalkışıyla başlayacağız. Acele etmeden yavaş yavaş ilerle. Birileri bizi videoya çekiyor.
Çeksin.
Biz de onu çekiyoruz.
El sallayalım.
<laughs> Devam. Şimdi burada sağa döneceğiz dediği zaman, evet, döneceğiz kelimesini duydunuz mu hemen sinyalinizi verin.
Sağ sinyal veriyoruz.
Sonra burada acele etmeden, evet, yolunu kontrol et.
Yolu kontrol Yolu kontrol.
Zaten şurada duracağız.
Şimdi sağa şu ilk Dubai'yi geçtikten sonra duracağız ama biraz ileriye gidelim.
Tamam.
Devam et. Biraz gaz verebilirsin rampalarda. Tamam, şimdi burada acele etmeden dur. Şimdi ne yapıyorsun?
Debriyajı yarım bir şekilde direksiyonu titretiyorum.
Evet, titreme noktasında tutuyorsunuz.
Evet.
Sonra freni bırakıyorsun.
Freni bırakıyorum. Gaz veriyorum.
Debriyajı tutmaya devam ediyorsun.
Evet.
Harika. Yol müsaitse şimdi geçelim. En sola geç, ileriden sola döneceğiz. Şimdi eğer ki burada dediğim gibi biraz önce de söyledim.
Hı hı.
Dur kalk olayı olursa aynı rampa kalkışı yapıyorsunuz. Burada çok hata yapılıyor. Buna dikkat edin. Yani kalkışlarda acele etmeyin. Şimdi biraz daha gir Rümeysa içeri. Gir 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 gir. Verme yol, gir. O bekleyecek.
Şuradan araç geliyor mu?
Sen devam et. Biraz içeri gir. Devam et şimdi. Devam et. Güzel. Şimdi ilerideki döner kavşaktan sola dönerek ani frene gidiyoruz. Şimdi buraya geçtikten sonra artık hızlanıp ne yapacaksın?
İkiye atıyorum.
Evet. Güzel. Döner kavşaklar olsun, dönüşler olsun. Oralara geldiğinizde hızınızı, vitesinizi düşürerek biri aldın. Sinyalini mutlaka ver. Evet. Şimdi de yavaş yavaş devam et. Aşağı devam. Orta şeritten. Evet Rümeysa. Ani fren sağa geçiyorsun. Yavaşla biraz, sağa gel. Ayağın frende olsun. Çok yaklaşmadan gaz ver şimdi. Evet. Hızını 30'a ayarla. Ben sana dur dediğim zaman aniden duracaksın. Şimdi. Güzel. Evet. Durdun. Vitesini 1'e aldın.
Sola sinyal verdim.
Güzel. Şimdi acele etmeden kalkış yap. Şimdi L parka. Düz devam edelim.
Yine burada hatırlatalım. Ani frende 2 ile gelip durabiliyorsunuz ya.
Hı hı.
Öyle bir şey olduğunda ne yapacaksın? Hemen vitesini 1'e alıp freni bırakıyorsun. Sonra yavaş yavaş kalkış yapıyorsun. Yapılan hata da burada bu. Hemen durur durmaz kalkmaya çalışıyorsunuz. Yine aracımız stop ediyor. Buna dikkat edin. Evet Rümeysa, sola geç. Şimdi döner kavşaktan sola döneceğiz. Devam et. Yola bak. Bas geç. Bas geç, korkma. Tereddütte kalmayın. Tereddütte kalırsanız yine kaza riski oluşur. Devam et. Yavaş yavaş. Çevir. Gaz verme artık. Debriyaj frenle yollara bak. Karşıya geçeceğiz. Devam et Rümeysa. Hemen sağa gel. Şu aracın arkasından devam et. Buraya geldiğinizde de şu yerdeki çizgiyi ortalayın.
Evet, ortalık. Kaldırıma çok yanaşma.
Kaldırıma çok aynen. Yavaşça duralım. Evet, bekleyeceğiz biraz. Evet Rümeysa, şimdi L Park'ta ortalama çok önemliydi, değil mi?
Evet.
Şu yerde yazan rakamları evet soldaki fiskiyeye getiriyorsun.
Fiskenin ucuna denk getiriyor.
Biz buraya yapacağız. Sen buraya göre kendini konumlandır. Bunu ortaladıktan sonra en öndeki dubayı omuz hizamıza getiriyoruz.
Sol omzunu alıyoruz.
Yavaşla. Omuz hizana geldiğinde dur.
Evet.
Tamam. Sonra
Vitesi geriye alıyoruz. Dördüncüsünü yapıyoruz.
evet.
Tam sağ.
Tam sağa kırdık. Şimdi aynaları kontrol ederek yavaş yavaş arabayı tam paralel yapana kadar içeri giriyorsun. O paralelliği anlamak için de soldaki aynamız nereye gelecekti? İlk dubaya.
İlk duba.
Yavaş yavaş gel. İlk dubaya geldiği anda durduruyorsun. Sonra direksiyonu ne yapıyorsun?
1,5 sol.
Evet. Sonra
Tekrar geri. İkinci dubaya geliyor.
evet, ikinci dubayı da aynaya getirip yavaşça dur. Güzel. Şimdi çıkacağız. Neler yapıyorsun? Dörtlüyü kapattın.
Sağ sinyal veriyorum.
Evet.
Vitesi 1'e alıyorum.
Sonra nereye kadar öne gideceksin?
Dubanın
Biraz önce söylemiştim.
bir karış değil mi?
Ha, bir karış.
Evet.
Evet.
Fazla geçme. Bir karış kadar. Yeter. Güzel. Sonra direksiyon ne yapıyorsun?
Sağa çeviriyorum.
Evet. Yavaş yavaş sonra ön dubalara dikkat ederek çıkıyorsun. Burada biliyorsunuz ön dubalara eğer ki araç değecek gibi olursa ileri geri sınırsız hamle hakkınız var. Çıkarken.
Sınırsız mı?
Tabii tabii ileri geri sınırsız ileri geri yapabilirsin.
Hı.
Direksiyon manevrası yaparak. Şimdi burada duralım. Hocalarımızı alalım. Sen bu arada direksiyonu evet.
1,5 sol yapıyorum.
Sonra kontrol ederek devam et.
Sonra sinyal veriyorum.
Araç varsa sakın hareket etmeyin. Yola çıkmayın. Bekleyin. Tamam, güzel. Şimdi paralel parka düz gidelim. Evet Rümeysa, şimdi dönüşe geldin. Ne yapacaksın?
Vitesi bire alıyorum.
Evet, yollara bakıyorsun. Devam et. Şimdi kavşağa yakın dön biraz. Şimdi sağda kontrol et. Araç varsa yavaşla. Evet, şimdi en sona git. 7, 8 ve 9 numaralara. Çok kırma. Devam et. Ver biraz gazı. Önüm boş. Hemen seri bir şekilde geçelim. Evet, şimdi gazı bırak artık. Duracağımız belli. Gazı bırakıp debriyaja basın. Araba aksın kendi hızıyla. Öndeki kornaya bas. Şu arkadaş beklesin. Evet. Şimdi 9 numarayı ayarla kendine. Hemen içeri giriyorsun.
Tamam.
Arabanı hemen düz bir konuma getiriyorsun. Çizgiyi ortalayacak şekilde.
Hı hı.
Evet, ortala, 9'a kadar ayarla. Çok kırmanıza gerek yok. Önce bir hareket ettirin. Araba ne tarafa gidiyor bir bakın ki ona göre direksiyonu kır. Tamam. Hadi 9'a ayarla kendini. Çok kırarsan çok yola gidersin. Önce aracı bir düzelt. Evet. Ve düz tut artık.
Evet.
Şimdi bu 9 nerede olması gerekiyordu?
Arkadaki kelebek camda olması.
Güzel. Getir kelebek cama 9'u. Tamam.
Geçti ama.
Geçtiyse ayarlayabilirsiniz. Dışarıda ileri geri hakkınız var.
Dışarıda yapabiliyorum.
Tabii manevra yaptıktan sonra ileri alamazsınız. O 9'u ayarlayabilirsin. Veya 8 neyse. Tamam.
Evet tamam. Yapıyorum dörtlüyü. Tam sağ.
Evet. Tam sağ yaptık. Şimdi hangi aynaya bakacaksın?
Sol aynaya bakacağım.
Evet. Kaç duba sayacak?
3 duba sayacağım. Üçüncü dubanın dibini gördüğüm zaman duruyor.
Harika. Gel şimdi yavaş yavaş. Debriyaja eze eze. Eğer araç hızlanırsa debriyaja basıp çekebilirsin. Hatta durdurabilirsin de. Hiç acele etmenize gerek yok. Tamam. Şimdi direksiyon ne yapacaksın? 3.
1,5 sol.
Evet. 3 duba gördükten sonra direksiyonu 1,5 düzeltiyoruz. Sonra
9 numaralı Dubay'ı aynanın arkasına getir.
Evet, şimdi onu ayarla. 9 numara veya 8, 7 hangisi ise kaybolduğu anda duruyorsunuz. Sonra hocadan rica ederek bu aynayı aşağı indirtiyoruz. Direksiyonumuzu tam sol. Sonra bu aynaya bakarak arabayı düzeltiyoruz. Burada tekerle, yani lastiklerimiz sarı çizgiye değmek zorunda. Kaldırıma, dubalara vurmuyorsunuz. Araba tam paralel olduğunda, düzlendiğinde duruyorsun. Biraz daha gel. Önü tam düz olsun. Tamam, süper. Şimdi çıkarken de dörtlümüzü kapattık. Sola sinyalini verdin. Vitesini 1'e aldın. Evet, şimdi yavaş yavaş çıkacağız ama önümüzdeki araç gitmesi lazım tabi. Bekle. Evet Rümeysa, yavaş yavaş soldan çık. Toparla, toparla. Hemen sağ, hemen sağ, hemen sağ, hemen sağ, hemen sağ. Evet, güzel. Hemen toparla. Tamam, sağdan devam et. Böyle çıkışlarda da ayağınızı yarım debriyajda tutun ki araba birden hızlanmasın. Siz debriyajın hepsini bırakırsanız ne olur? Araba birden hızlanır. Tamam? Yani parkur çıkışları yaparken de yarım debriyaj. Şimdi mesela bak, yaya geçidinde yaya var. Duracaksın. Yayalara mutlaka yol veriyorsunuz. Evet, şimdi devam edelim. Şimdi nereye gidiyoruz? 25 metre.
Geri.
Evet. Evet Rümeysa, şimdi bu döner kavşaktan U yaparak 25 metre alandan geçeceğiz. Devam et. Dönüşlerde ayağınız debriyajı ezsin. Hızlanmasın. Evet. Güzel. Şimdi sağa doğru yaklaşıyorsun. Şu beyaz aracın arkasına doğru devam et. Gaz ver. Beyaz arabanın arkasında duralım. Sıra bekleyeceğiz biraz. Şimdi Rümeysa, bu çizgiyi, beyaz çizgiyi ortalıyorsun.
Hı hı.
Biraz daha şöyle sarı, tamam, bekle şimdi, dur. Şimdi biz öne gideceğiz. Ama önde araç varsa şunu bekleyelim.
Tamam. Şimdi iki tane.
Buraya geldiğimizde biliyorsun sarı çapraz çizgiden çapraz girip arabayı düzeltiyorsun.
Evet. Ve düzelt.
Sarı çizgileri tam ortalayacaksın. Evet, şimdi buraya girerken de neyi açık olacak?
Sağ sinyal.
Evet. Şimdi gir buraya.
Yavaş. Yarım debriyaj. Debriyajın hepsini bırakmayın. Çevir şimdi sağa. Evet. Çizgileri tam ortala. Dubai'ye kadar. Düz bir konuma gel. Tamam. Şimdi vitesin dörtlüyü yaktın. Vitesini geri aldın. Şimdi aynalara bakarak yavaş yavaş gel. Sarı çizgilerin dışına çıkmayacaksın. Eğer ki yaklaşırsa sarı çizgi, direksiyonda düz olsun tabii ki. Eğer sola giderse hafif sağ, sağa giderse sol. Tersine yapıp düzeltiyorsun. Çok kırmıyoruz. Gel Dubai'ye kadar gel. Gel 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 gel. Tamam, yeterli. Bu kadar. Şimdi dörtlüyü kapattık. Vitesimizi 1'e aldık tekrar. Sol sinyalimizi verdik. Devam edelim. Soldan çık aynaya bakarak. Şimdi bunu da yaptıktan sonra başlangıç alanına gidiyoruz. İleriden sağa döneceğiz. Devam et. Bunu geç istersen, bu duruyor. Bas gazı hemen seri bir şekilde hızlan. Hızlandıktan sonra gazı bırak, debriyaja bas, al ikiye hemen. Sonra debriyajı bırak, sağ sinyalini ver, geç sağa, işte böyle. Ayağın burada yine frende olsun. Sağa dönüşler hep dar kavis. Yavaşlıyorsun. Evet, sağ dar. Solu kontrol ederek en sağ şeride gir Rümeysa. Baktın güzel. Evet, şimdi sol müsaitse soldan da geçebilirsin. Güzel. Evet Rümeysa. Arka müsait olduğunda sola geçeceksin. Sola döneceğiz. Ver sinyali. Hemen sinyali ver tekrar. Evet, vitesi ne yapacaksın?
Bire getiriyorum.
Güzel. Sonra dönelim. Yolları yine kontrol. Evet, çok kırmanıza gerek yok. Dönecek kadar aynen öyle serbest bırakarak devam et şimdi. Kornaları duyma. İstedikleri kadar bassınlar. Sen acele etme. Şimdi orta şeritten devam et. Şimdi başlangıç alanına girelim. Orada sınavı bitirelim. İnşallah yarın da böyle hatasız gelirsin. Rümeysa. <laughs> Gelir misin?
Gelir.
İnşallah gelirsin bence.
İnşallah. Ben de öyle düşünüyorum.
Yani acele etmezsen, paniklemezsen yapacağına inanıyorum. Devam.
Şimdi ileride bizim çadırlarımız olacak. Aynı bunlar gibi. Bugün bizim çadırımız yok. Sınavımız olmadığı için. Çadırın karşısında dur diyor. Devam et.
Böyle çapraz mı duruyor?
Yo yo. Biz karşıda bitireceğiz sınavı. Biz oraya geçerek biz aracı döndürüyoruz. Siz bu karşıda bitiriyorsunuz sınavı. Şimdi sağ sinyalini ver. Şöyle müsait bir yerde.
Dururken sağ sinyal mi verir?
Evet, sağ sinyal veriyoruz. Gel sağa. Evet, böyle duruyorsun. Sonra hocalar sana tebrik ediyorlar. Sınavı başarılı olduğunu söylüyorlar. Aracımızı boşa alıyorsun. El frenimizi çekiyorsun. Evet Rümeysa, tebrikler. İnşallah yarın da bu şekilde başarılı olursun. Tamam.
Kötü müydü?
Yo, bence iyisin ama dediğim gibi sakin ve heyecan yapmayacaksın, tamam.
Sakin, evet.
Yani sınavı düşünme. Eğitime gelmiş gibi rahat bir şekilde kullan.
İyisin de panik yapıyorsun.
Spell double pain. My eyes see your face, searching for a straight to.